2024 yılının Kasım ayında yatırımcılara ne söylemişsem aynı cümlelerim geçerliliğini koruyor. 2025 yılında asla yatırımcılar kazanmayacak, sistem kazanacak. 2026 yılında asla yatırımcılar kazanmayacak, sistem kazanacak. Yani benim elimde birikimlerim var, ben bundan para kazanacağım. Sakın ola ki böyle bir hayale girmeyin. Dünyadaki finansal sistemini çeşitli yollarla elinde tutan bir güç var karşımızda ve birbirlerine ciddi anlamda destek veriyorlar. Dikkat ettiniz mi? Savaş bu kadar patlak vermişken altın fiyatları yükselmedi. Yatırımcılar şaşırmıştı. Herkes böyle 4000 dolara bekliyordu, gram altında 5000 lira seviyesini bekliyordu. Onlara her zaman sakin olmalarını telkin ettim.
Bu tarz kriz anlarında ve kaotik ortamlarda ülkenin bütün altın rezervinin kendi ülkesinde bulunması önem teşkil ediyor mu?
Sayın eski Hazine Maliye Bakanımız Berat Albayrak çok güzel bir hamle yaptı ve farklı ülkelerdeki fiziki altınları Türkiye'ye getirdi. Şimdi Almanya gibi birçok Avrupa ülkesi Amerika'dan altınlarını istiyor fizik olarak. Hangi vadeyle alabilecekler, alabilecekler mi? O kadar altın karşılığı var mı? Bunlar muallak. Keşke Türkiye Orta Doğu'da bölgesini temsil eden bir altın saklama rezerv merkezi olsaydı.